Herkese merhaba. Robx A iki bin yirmi üç kristal soğutmalı U V enfeksiyon tabanlı I P L lazer epilasyon cihazı ile karşınızdayız. Kutu içerisinden çıkanları inceliyoruz. Bir adet kullanma kılavuzu, I P L lazer epilasyon cihazı, şarj adaptörü, ışınlara karşı koruma görevi gören bir adet gözlük ve U V enfeksiyon tabanı. Robx A iki bin yirmi üç kristal soğutmalı I P L lazer epilasyon cihazı nasıl çalışır? Yanda bulunan güç düğmesine iki saniye basılı tutuyoruz. Fan devreye giriyor. Bikini bölgesi, yüz bölgesi ve tüm vücut. Mod ayarları ortada görmüş olduğunuz Y işaretinden yapılıyor. Geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bikini bölgesi için birinci vitesi veriyor. Dilerseniz vites arttırmak için yan tarafta bulunan power tuşuna basmanız yeterli olur. İstediğiniz modda kullanabilirsiniz. Yüz bölgesi için üçüncü vitesi veriyor. Yine dilerseniz yandaki power tuşuna basarak arttırabilirsiniz. Tüm vücut için yine mod ayarını değiştirelim. Dördüncü vites veriyor. Yine yan taraftan beşinci vitese getirebilirsiniz. Mod ayarlarını buradan değiştiriyoruz. Vitesi yan taraftaki power tuşundan arttırıyoruz. Ortadaki tuşa bastığınız zaman ışık verecek. Ortadaki tuşa bastığınız zaman ışık verecek. Lazer verdikten sonra beklemeye devam ediyoruz. Hemen çekmiyoruz. Dilerseniz ortadaki tuşa uzun süre basılı tutarak otomatik atışa geçiş sağlayabilirsiniz. Tuşa basmadan sadece yer değişikliği yaparak atışlar yapabilirsiniz. Bu cihazın şöyle de bir özelliği var. Bikini ve koltuk altı gibi bölgelerin temizliğinden sonra cihazı sterile edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz U V enfeksiyon tabanına yer. Cihazı kapatalım.
Adaptörü U V enfeksiyon tabanına takıyoruz. Mavi ışık yanıyor. Cihazı steril etmek için tabana yerleştiriyoruz. Sterilize olduktan sonra tabanda görmüş olduğunuz mavi ışık yeşil renk oluyor. Biz Robx A iki bin yirmi üçü çok beğendik. Kalıcı, kesin sonuç ile sizler de çok beğeneceksiniz. Alkışlarla uğurluyoruz.